Evet, değerli dostlar, nasılsınız? Soru gelmeyince biz cevaplayalım dedik. Ee, insan e, kendisine nasıl bir zaman ayırmalı bu kadar koşuşturma ve hengame içinde? yirmi dört saatimiz var malum. Bunun için günün belli alanlarında, nasıl ki buradan çıkıp Ankara'ya giderken belli mola yerleri oluyor. Orada insan bazı insani ihtiyaçlarını karşılıyor. Onun gibi hayat koşuşturmacası gün, hafta, ay ve yıl ve bir ömür içerisinde belli mola yerleri kendisine kurmalı. Bu etaplarda ne yiyebilir, ne içebilir, kimlerle görüşebilir, kendisini nasıl mutlu edebilir, kendisini nasıl motive edebilir, bunları düşünürse algıda seçicilikle, e, bakışı, duruşu, planı, programı ona göre otomatik şekillenecektir. Hoşça ve dostça kalın. Sevgiler, selamlar olsun.